Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Herkese mutlu mutlu haftalar arkadaşlar.
Ponçik seni ponçik.
Ponçik bıdık seni.
Fatih, ben senin uzaylı elliyor muyum?
Özlem ne yapıyorsun? Özlem uzaylıma ne yapıyorsun Toraman'ıma benim?
Ama neden ponçik elimin burnunu elliyorsun?
E, sen elledin, ben de ellemek istedim.
Ya elleme lütfen, o benim ponçik ellem.
Evet arkadaşlar, Toraman'da bir değişiklik görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar, Toraman'ın başına bayramda neler geldi kimse bilmiyor.
Riv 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 riv. Ne geldi Özlem, açıkla.
Bugün Instagram'dan Toraman'ın başına ne geldiğini göstereceğim size.
<laughs> Çok komik bir olay geldi başına.
Toraman'ın yaşadıkları gerçekten çok acı arkadaşlar. Fatih abiniz Toraman rezil olmasın diye saklıyor ama ben size göstereceğim Instagram'dan.
Özlem, Toraman'la ilgili bir kitap çıkaralım. Hayatıyla ilgili yaşadıklarını yazalım.
Fatih, <laughs> daha faydalı şeyler için kitap çıkarsak nasıl olur?
Evet.
Yani Toraman'la ilgili kitap çıkarsak ne olur, çıkarmasak ne olur?
Şimdi arkadaşlar şöyle Ponçikella'yı da kenara alalım. Neden? Çünkü bu videoda gerçekten çok pasaklı şeyler olacak.
Fatih abiniz yine garip garip şeyler bulmuş arkadaşlar, gelmiş. İlla yapalım diyor.
Arkadaşlar bu videoda yeteneklerimiz konuşacak.
Fatih, bir şey fark ettin mi?
Sesim düzelmiş.
<laughs> Hayır, bozuluyor yine. <laughs>
Hayır lütfen bozulmasın Özlem. O ses bozulursa biliyorsun yani.
Zaten yeni düzelmişti. Yine bozulmaya başladı.
Tamam, sen sessiz sakin devam edebilirsin. Arkadaşlar bu yarışmada yeteneklerimiz konuşacak. Hem masada hem de tersten slime challenge yapacağız. Tabii ki bu yetenek de olur arkadaşlar öyle.
Keşke Pervin de gelseydi bu videoya. O çok yetenekli.
Evet, Pervin, hayır bence Mehmet bunu başarabilirdi.
Hayır, olur mu öyle şey? Pervin'in yetenekleri çok iyi. Çok muhteşem şeyler yapıyor.
Tamam. Bir gün çağırırız Özlem, geliriz hep beraber yaparız bakalım. Kim başarabilecek?
Tamam. Tamam, anlaştık.
Şimdi
Bir gün bu slime challenge'ı beraber yapacağız. Hadi hadi getir dökelim çabuk, çok konuştuk.
tamam. Tamam, bir dakika bir dakika, neyi döküyoruz hemen Özlem?
E boraksı su dökeceğiz.
İyi de malzemeleri nasıl seçeceğiz?
Ha, önce malzeme mi seçeceğiz?
Aldım verdim yapalım mı? Yani
Aldım, verdim. Ben seni yendim. Nasıl yapacağız?
hayır öyle değil. Bir malzemeyi sen alacaksın, sonraki malzemeyi ben. Sonra sen, sonra ben.
Tamam hadi.
Hadi başlayalım.
İlk kim alıyor?
Önce borakslı sularımızı dökeceğiz Özlem.
Ama en son dökelim. Şimdi bir hepsini alalım, sonra dökelim.
Hayır. Bunu Özlem tersten yapıyoruz. Yok öyle dava.
Tamam da ama döküp bekleyecek mi boraksı su?
Şimdi Özlem ab evet Özlem ablanız şimdi arkadaşlar biraz şaşırdı tabii. Şöyle şu bölgeye arkadaşlar borakslı suyumu döküyorum.
Fatih ne yapıyorsun ya?
Evet, gördüğünüz üzere tabii göremiyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Borakslı suyum, ooo çok fazla döktüm. Hayır gitmeyin gitmeyin oraya.
E gidecek tabii ki sen bir saat malzeme alıncaya kadar.
Özlem bak yetenek dedim Özlem, yetenek konuşacak bu slime'da.
Oo.
Çabuk dök, birbirine karışmasın.
Evet arkadaşlar, biraz da hızlı olmamız gerekiyor bunda.
Arkadaşlar hayatımda böyle yeteneksizlik görmedim yani.
<laughs> Yeteneksizsiniz arkadaşlar.
Tamam hadi başlat. Çabuk çabuk hadi.
Evet, e, hemen tabii ki arkadaşlar ilk e, şey yapacağız. Taş, kağıt, makas. Kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ne?
Bu ne? Bu, bu ne? Nereye gösteriyorsun?
Ya unuttum.
Hadi taş, kağıt, makas.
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 Taş, kağıt, makas. Ta-
Taş, kağıt, makas. Evet.
Ya bir git bari hadi ya.
Hemen tıraş köpüğünü tabii ki ben alıyorum ki arkadaşlar bu slime'ı yapıp olamaz. Ne oluyor Özlem? Çıkmıyor bundan.
Ben ne alacağım şimdi ya? Of.
Tamam.
Hemen ben de pudra alıyorum arkadaşlar.
Tabii pudra çok önemli. Ben de krem shower alıyorum. Aldım.
Ben de vücut losyonu alıyorum.
Bir dakika Özlem, bekle, sırayla sırayla.
Fatih bu slime asla olmaz.
Vallahi bilmiyorum Özlem. Şimdi ben de body lotion alıyorum. Body lotion.
Ya çok ekstra saçma ya. Bu ne?
Vallahi saçma saçma Özlem, böyle bir oyun buldum işte. Ne yapacağım?
Ay.
Mecbur oynayacağız yani.
Ponçikellama gidiyor boraks sular.
Evet, ben en son bunu aldım Özlem. Sıra karışmasın, sıra sende.
Ben ne alacağım? Ee, ben ne alayım Fatih? Çok panik oldum.
Çabuk.
Çok panik yaptım.
Borakslar gidiyor.
Senin yüzünden.
Borakslar masanın dışına doğru gidiyor Özlem.
Tamam ben başka bir şey almak istemiyorum. Olmaz mı slime yapsam?
Ee, tamam Özlem. O zaman boya, en güzel boyaları almamız lazım.
Boya alacağım bir de. Fatih. Ay şuraya koyalım.
Evet, ya uzun zamandır ben yapmıyordum arkadaşlar. Akrilik, metalik mor yapmak istiyorum ya. Gerçekten tek mor yapmıyordum. Şöyle içinden alıyorum ve
O zaman ben de
ve bunun üzerine arkadaşlar bu malzemeleri burada karıştırsam.
ben de uzun zamandır mavi yapmıyordum.
Özlem, ee,
Direkt kobalt blue.
çabuk olur musun lütfen?
Tamam da Fatih bak mahvettin ortalığı.
Özlem sen niye elini karıştırdın?
Tutkalı verir misin?
Kaşık var orada.
Neyle yapacağım?
E kaşık?
Ya daha neler?
Evet Özlem, kaşık.
Ya hayır, verir misin tutkalı?
Tamam, sen istersen elinle yap ama bu sefer haksızlık olacak bak.
Ne yapabilirim?
Getir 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 getir. Hop, bolca da tutkalımı ekledim arkadaşlar.
Fatih olmaz bu.
Nasıl olmaz?
En son boraks eklemek serbest mi?
Hayır.
E tutmuyor.
Tuttuğu kadarıyla Özlem. Bak ben tutturmaya başladım bile.
Ya Fatih lütfen ekleyelim.
Evet. Hayır Özlem, zaten fazlasıyla eklemedin mi sen?
Hayır.
E, ama tersten slime challenge'ın amacı bu değil mi zaten?
İyi de masanın üstüne... Ya Fatih of tamam tutuyor.
Tutuyor, tutar tabii ki Özlem.
Tutarsa eğer seni...
Bak şu etraftaki boraksları kullan Özlem.
Ya resmen masadan boraks şey yapıyoruz ya.
Gitmesin bu bıdıklar buralara. Evet bak şöyle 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 şöyle.
Bir daha Fatih abinizin bulduğu oyunları oynamayacağım.
Biraz daha tutkal dökeceğim ben. Tutkal dökebilirsin Özlem istersen.
Şurada da, şurada da kalmış azıcık.
Evet işte arkadaşlar. Tutmaya başladı. Özlem,
Efendim.
Sen ne yapıyorsun ya?
Tutturuyorum.
Masanın dışına doğru gidiyorsun Özlem.
E ne yapayım, borakslar orada. Bak anca topluyorum. Bak topladım.
<laughs> Yere doğru yavaş yavaş gideceksin diye korkuyorum.
Şaka bir yana topladım gerçekten Fatih, seni tebrik ediyorum ya. Sen bu işi biliyorsun.
Neden Özlem, ne oldu?
Tuttu.
Benimki tutmadı ama Özlem, ben işi biliyorsam benimki.
Ya.
Ben de elimi bulaştırdım çünkü. Özlem ponçikelleni çek. Aha bulaştı.
Fatih bak nasıl güzel tutturuyorum, gördün mü?
Özlem, ee, boraks dökme hakkımız var mı?
Hayır yok demiştin az önce. Ben senden istemiştim, hayır demiştin.
Hmm.
Ama başka şeyler dökebilirim değil mi?
Tamam. Hayır, başka şeyler dökemeyiz Özlem.
Neden ya?
Evet. Ve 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 tuttum arkadaşlar. Tuttu. Görüyorsunuz, şöyle biraz elimle oynayacağım.
Boraks var şuralarda hala, ondan kayıyor slime. Fatih bu videoyu hiç kesme, tamam mı? Görsün herkes nasıl güzel tutturduğumu.
Özlem, şu slime'ın güzelliğine bak sen şimdi.
Fatih bu arada ben bir açıklama yapmak istiyorum.
Hayırdır?
Sürpriz videolar gelecek önümüzdeki hafta. Herkes hazır olsun. Bilin bakalım ne videosu yapacağız acaba?
Ne videosu Özlem?
Seninle konuştuk ya Fatih hani.
Ha ama söyleme. Onlar sürpriz.
Söylemeyeceğim işte, sürpriz videolar gelecek haftaya. Herkes abone olmayı, takipte kalmayı unutmasın arkadaşlar. Evet Fatih biraz sanki şey oldu.
Hazır mı? Ne oldu Özlem? Özlem şöyle videoya gel de görsünler slime'ı.
Çok girmezsem videoya. Şuraya biraz bulaşabilir miyim?
Hayır, bulaşamazsın Özlem.
Fatih peki bu tersten slime'ı sonradan malzeme neden ben ekleyemiyorum?
Ekleyemezsin. Bunun kuralları var Özlem. Tersten slime öyle e, yapılamaz yani.
Ama slime yaptım.
Özlem ne oldu senin slime'ına?
Çok güzel oldu.
Baksana benim yumuş yumuş oldu böyle.
Bakayım.
Hayır dur bir saniye.
Fatih sesim gidiyor ya. <laughs>
Özlem lütfen sesin gitmesin.
Ya benim sesim niye böyle oldu anlamıyorum ya.
Bıldırcın yumurtası istiyorlar. Özlem yumurtanın sarısını istiyorlar.
Ya doktora gideceğim. Vallahi ne oldu anlamıyorum sesime ya.
Evet, gördüğünüz gibi.
Her dakika kısılıyor.
Özlem burada ne konuşuyor görüyor musun?
Hayır.
Nasıl yani? Görmüyor musun Özlem ne konuşuyor burada?
Hayır.
Yetenek konuşuyor.
Ya Fatih. Evet arkadaşlar, Fatih abinizin esprilerine lütfen gülmeyin.
<laughs> Yalnız Özlem ablanızın yüzünü görseniz arkadaşlar şey diyor. Nasıl ya? Ne konuşuyor? Böyle bir şok oldu. Tabii ki yetenek konuşuyor Özlem. Ne demiştim videonun başında? Bu yetenek konuşacak bu yarışmada.
Evet.
Evet.
Pervin olsaydı daha güzel yapardı senden.
Gördüğünüz gibi. <laughs> Onunla da yapacağız Özlem. Onunla da kapışacağız. Şöyle.
Ama Fatih yani bak şu an nasıl güzel bir slime yaptı.
Özlem sesini dinletelim mi be?
Evet, katı oldu arkadaşlar.
Bak bak.
İtiraf ediyorum, kendimi ifşa ediyorum. Katı bir slime yaptım.
Kopuyorsa göster Özlem. Kopuyorsa göster şimdi.
Hayır, öyle yaparsan benimki de kopar bak.
E, ne yapacağım peki?
Her slime kopar. Yani şöyle göster.
<laughs> Fatih abiniz şu an beni şok. Sen Fatih bana iyi mi davranıyorsun?
Özlem o iyi e, bayramdaydı.
Fatih yoksa bayramda e, Toraman'ın başına gelenleri bugün Instagram'dan açıklayacağım diye mi korktun?
Özlem bak, Toraman'ın başına gelenler gerçekten ciddi olaylar. Yani sen onu engelledin bir şekilde. Neyse, söylemeyin fazla bence.
Neyi engelledim ben?
Yani bir e, uzaylının özgürlüğünü engelledin Özlem.
Yok artık.
Evet, bunu videoda şeyde fotoğrafta zaten göstereceksin.
Ben engellemedim. Senin uzaylının nasıl davranması gerektiğini, uzayda nasıl yaşaması gerektiğini bile bilmiyor daha.
E, dünyaya alıştı Özlem.
İşte yani <laughs>
Geçen gün Akbil almış, Akbil. Ankara'da yok ama Akbil almış. Abi ben uzaya gideceğim diyor.
ya keşke Akbil'le gitmeye çalıştığı kadar kötü olsaydı arkadaşlar. Sadece Akbil'le gitmeye çalışmıyor uzaya. Dediğim gibi bugün Instagram'dan açıklayacağım. Fotoğrafıyla, belgeleriyle açıklayacağım.
Özlem şu slime'ın güzelliğine bak Özlem. Yetenek konuşuyor.
Biraz yardım eder misin? Şu slime'ı açalım lütfen.
Tamam, açılıyor mu Özlem bu slime?
Yavaş yavaş davran Fa- Fatih, yavaş.
Tamam, çok yavaş daha.
Sakin. Biraz zorlarsak açılır.
Özlem e, bu sanki çamaşır makinesinde çamaşır makinesinde seksen derecede yıkanmış çamaşır gibi Özlem.
Açılıyor ama kapanmıyor. Kapanıyor ama açılmıyor. Fatih sen hayatında kaç kere çamaşır makinesinde seksen derecede çamaşır yıkadın?
Küçülmüş. Küçülmüş bu slime küçülmüş.
Neden beni deşifre ediyorsun? Daha önce böyle bir şey yaptım ben bu evde.
Yapmadın Özlem.
Nereden gördün peki seksen derecede çamaşırın küçüldüğünü?
Görüyor musunuz? Tekrar gösteriyorum. Şöyle bir de soldan göstereyim Özlem. Bir de sağdan yetenek konuşsun. Evet arkadaşlar, bu Slime Challenge'da yani e, masada ve tersten yaptığımız Slime Challenge'da oylamaya, <laughs> anket koymaya gerek var.
Fatih, anket koymaya gerek yok.
Orada kim yetenekli arkadaşlar, onu seçmenizi istiyorum.
Fatih neden böyle bir seçime gidiyoruz?
E, Özlem mecburuz yani, bu anket biliyorsun.
Ama tamam da yani gerek yok ki böyle bir ankete.
Bence var. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Ama şimdi sen bana yeteneksiz mi diyorsun?
Hayır, asla öyle bir şey. Bu videoluk sadece Özlem. Yani diğer videolarda da
Ama işte bu videoda yeteneksizim bak.
<laughs> Özlem ifşa etme kendini.
E tamam da
Etme ifşa, bu kadar olmaz yani.
herkes gördü. Sen beni ifşa ediyorsun. Yeteneksiz dedin bana.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar soruyorum size, yeteneksiz miyim ben?
Bak şimdi Özlem. Yani şu anda abonelerimize, yani oy kullanacak kişilere e, yönlendirme yapıyorsun.
Yok canım, etkilemiyorum. Hayır hayır tamam, susuyorum.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı ve Özlem ablanızı seçmemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hep iyi kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.